Herkese merhaba dostlar. altı Ocak Pazar, altı Şubat Pazar yine bir İzmir programıyla bir aradayız. Bugün İzmir'de sekiz koşuluk bir program olacak. İkinci koşuyla birlikte saat üçte de yedili plase başlamış olacak ki üçüncü koşuyla birlikte de saat üç buçukta altılı ganyan start verecek. Akşam da yine keyifli bir Adana programı var. Ben yine Adana yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibinde yapabilirsiniz. Ben bugün yine İzmir için yine her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabi siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir'de ikinci koşuyla birlikte aynı zamanda yedili plasede start verecek ki şartlı üç bir mücadele var. dört yukarı İngilizler'de bin dokuz yüz metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii ben yine bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanda kuponumuza bank olarak koyacağız ki o da önemli bir Yanaguzka temsilcisi Muhammed Mir Bilgin idaresinde yarış içerisinde Muhammed Mir Bilgin'in bir oyun, bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda ben beş numaralı Neos'un geçtiği bu grubu bir kez daha geçeceği ve finişi göreceği düşüncesi içindeyim. Geçemese bile en azından ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. Tabii ikili oynayacak arkadaşlar da üç numaralı yine e, birinci dörtlü ganyanda yine e, üç numaralı Bukapelos Özcan Yıldırım idaresinde burada değerlendirebilirler. Ama ben beş numaralı Neos'tan bugün çok çok iyi koşu bekliyorum. Mükemmele yakın da bir derecesi vardı. Safkan güzel bir dereceyle kazandı. Ben aynı seriye, seriye devam edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi kazanamasa bile en azından ilk ikiyi bozmayacaktır düşüncesi içindeyim. Altılı Ganyan'ın başlangıcı aynı zamanda üçüncü koşuyla birlikte saat üç buçukta handikap on dört mücadeleyle Döhöv dört yukarı Araplarda iki bin yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki bence buradan çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz ki e, zaten buradan elde edebileceğimiz ganyan da altılı ikramiyesine gerçekten çok büyük etki edecek gibi gözüküyor. Çünkü çok dengeli mücadele. Tabii önceliğim üç numaralı İstanbul Muhafızı olacak ki bu önemli Ayabakan temsilcisi Mustafa Çeki dersinde kilosunu aldanmayın. Ben son yarışlarını ölçü almıyorum. Kalite bir safkan. E, bugün uygun da bir grupta koşacak. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. üç numaralı İstanbul Muhafızı. Tabi Safkan'ın kötü koşması halinde dokuz numaralı Deniz Kurdu yine önemli bir karayel temsilcisi Görkem Özçelik idaresinde Safkan'ın bomboş bir kilosu var. E, rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. dokuz numaralı Deniz Kurdu'ndan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Aslında üç ve dokuz numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yine tuttuğunuz safkanlar varsa dediğim gibi e, görece bir koşu, dengeli mücadelene bir numaralı Ahmet Ali gibi yine iki numaralı Gülbaba gibi, yine sekiz numaralı As Hünkar gibi safkanları da yine çok geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Ama dediğim gibi üç ve dokuz numaralı safkanları, bu iki safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Geride saydığım safkanları da geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilirler. Dördüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanında ikinci yan maiden bir yarış var. Yine Döhöv dört yaşlı Araplarda bin dokuz yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi yedi numaralı Turhan Bey'i Nevzat Avcı idaresi safkan en iyi dereceye sahip safkanlardan bir tanesi. Son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum ki safkan e, üç buçuk dört boy kadar startta oyalanmıştı. Oyalanmasına rağmen aslında safkan dereceye giremedi. Bugün biraz daha iyi bir çıkış yaparsa bu grubu geçebilir. Öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Tabi safkanın kötü koşması halinde yirmi yedi nokta beş gibi mükemmele yakın bir düzlük sprinti var. dört numaralı Seyfettin yine Okan Gökçe idaresinde bu önemli Kaysber temsilcisinden çok çok iyi koşu gelecektir. İkinciliğinde de e, safkan kıpırdandı. Bugün burada rakip affetmez, muhakkak değerlendirelim. Yine dokuz numaralı Bilşen Görkem Özçelik idaresinde yine muhakkak e, tutulması gereken bir yarışa koşuyor. Yine yerimiz varsa bir numaralı Fış Fış yeterli olacaktır. Yani yedi numara Turhan Bey'ini biraz daha ön planda tutsam da yerimiz varsa dört, bir ve dokuz numaralı safkanlarında yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Buranın bombası da ekür avantajıyla altı numaralı Temel Şah. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yana kısa vade altı bir yarış var. üç yaşlı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi önceliğim beş numaralı Jason Bourne olacak ki Görkem Özçelik idaresinde safkan son iki yarışında mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Son yarışı çok iyi koşmuştu. En yakın rakibine beş altı boyluk gibi bir e, fark atmıştı beş numara Jason Bourne ama e, ben e, küçük kuponlara tabi yarın yine A G F çıkabilir ama ben yine rakibi noktasında dört numara Edward'dan da bu önemli kuvvet temsilcisinden Atakan Can Dağ Devreni dersinde son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. bin dokuz yüz iki sıfır beş ile koştu Safkan. Yani beş numara Jason Bourne iki altı ile koştu. Yani bir saniye demek nereden baksanız bir buçuk iki boyluk bir fark atmıştı. dört numara Edward dereceye göre zaten baktığım zaman sprintte en iyi safkanlardan bir tanesi dört numara Edward. Yani dört ve beş numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Bu iki safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Satvit koşusu var. Grup iki mücadele çok keyifli bir mücadelede bizi bekliyor. dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda dokuz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bu gruptan ayırdığım bir tane safkan var. Bu safkanda kuponuma banko olarak koyacağım ki o da üç numaralı Can Mete önemli bu Bodrum temsilcisi olan Özcan Yıldırım idaresinde Safkan son ikinciliği bile bu grubu geçmesi için yeterliydi. Aslında burada yine rakip olarak Halis Karataş'la sekiz numara Toramankaya gözüküyor ama Safkan ara sonrası ikinci olmuştu. Tabi Bursa'da koşmuştu. Bugün İzmir'de Safkan üç numaralı Can Mete daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş. Kardeş Can'ın arkasına ikinci giren Safkan'ın ben uygun bulduğu bu grubu geçmesini bekliyorum. Satford koşusunu önde bitirmesini bekliyorum. Günün bankosu olarak riske edebileceğimiz Safkan üç numaralı Can Mete olarak gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına. Seferihisar koşusu var. Kısa vadi yedi bir yarış, dişiler de az bir yarış var ki dört yaşlı yukarı İngilizlerde bin altı yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi bir numaralı Innovation Özcan Yıldırım idaresinde bu Sri Pekan temsilcisi aslında safkan son yarışını bin dokuz yüzde kazanmıştı ki e, aslında kısaya da giden safkan orta e, mesafelerde çok da fazla iyi koşamıyor. Aslında normalde bu grubu geçmesi beklenir ama ben yine bu safkana bugün güvenmeyeceğim. Baktığım zaman galop ve sprint çalışmaları gayet iyi ama iki numaralı Last Chance Lady'den de Nevzat Avcı idaresinde bugün çok ters bir koşu gelebilir. Aslında e, burada bir şaşırtmaca da olabilir. Çünkü bin altı yüz orta mesafede bugün stil rakipler var. Yine üç numaralı Santorini Girl gibi, yine beş numaralı Sisan gibi safkanlar da orta mesafeyi çok iyi koşan safkanlardan bir tanesi. Aslında bir ve iki numaralı safkanları ben biraz daha ön planda e, tutuyorum bu zorlu koşuda ama dediğim gibi yine buradan bir sürpriz ihtimali de olabilir. Yine bir e, bomba patlatabilir. Yine beş numaralı Sisan e, safkan çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Bu önemli. Yanaguska temsilcisi güçlü bir pedigri. Bunu başarabilir. E, son iki yüzlere iyi bir dereceyle gelirse yakalanamaya da bilir. Bu safkanı da yine muhakkak e, geniş oynayacak arkadaşlar değerlendirebilir. Gökhan Kocakaya ile burada ihmale gelmeyecek safkanların bir tanesidir. beş numaralı Sisan burada bir bomba patlatabilir. Tabii yine üç numaralı Santorini Girl yine orta mesafeyi iyi koşan bir safkan. Dediğim gibi eğer e, bu mesafeler bin üç yüz bin dört yüz olsaydı ya da bin dokuz yüz olsaydı e, bir numara Innovation ve iki numara Last Chance Lady bu iki safkan burası için yeterli diyecektim ama dediğim gibi orta mesafeyi koşan safkan beş numara Siyusan ve üç numara Santorini Girl'de yine geniş oynayacak arkadaşlar burada değerlendirebilirler. E, yine bir, iki ve beş numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum bu üç safkanı ama dediğim gibi yerimiz varsa yine üç numaralı safkana da bir çarpı atabilirsiniz imkan ve bütçe dahilinde. Tabi geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Şartlı iki bir mücadele var. Döhöv dişileri de has bir yarış dört yukarı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on bir safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi buradan çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz. Yine e, ilk ayakta söylediğim gibi e, bu son ayakta da e, güzel bir ikramiye yine buradan Değerlendirebiliriz. Tabii ben burada yine baktığım zaman dengeli mücadele aslında hangi safkan gelirse gelsin çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama ilk şans safkanın Bekir avantajıyla bir numaralı Hanım Sultan olacak. Yine muhakkak öncelikle değerlendirilmesi gerektir. Yine Erhan Aktuğ idaresinde iki numara Orki sürekli ağır gruplarda koşuyor. Bugün biraz daha uygun bir grup yakaladı Erhan için bu grubu değerlendirebilir. Yine üç numaralı Uçan Yumak Hüseyin Şimşek idaresinde yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Aslında ben bu üç dört safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ama yine yerimiz varsa on bir numaralı Ruşentay, yine beş numara Berhayat gibi yine altı numara Ergeneli Kızı da imkan ve bütçe dahilinde kuponlarda şans verebilirsiniz. Çünkü buradan çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz. Yani ekürlerden bir numaralı Hanım Sultan'ı ben biraz daha ön planda tutsam da dediğim gibi yerimiz varsa iki, dört, beş, altı ve e, yine on bir numaralı safkanlarında muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Arkadaşlar İzmir yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi gündüz Adana vardı. Ben e, akşam Adana var. Ben yine Adana yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bir sonraki hafta başı pazartesi yarış programıyla görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.